Hoş geldiniz.
Evet Turgay Bey, Gemlik Su Ürünleri Kooperatif Başkanı İbrahim Cezayir diyor ki bazı balıkçıların hamside ayrım yapmadan yazın yumurtadan çıkmış yavrularıyla irilerini yakalıyor. Yakalanan hamsiler elektrikli elekten geçirip irilerini tekneye, ölen yavruları denize atıyorlar diyor.
Yazın derken yazın neyi kastediyor? Yazın hamsi olmaz ki. Hangi yavruyu atıyorlar? Yani elektrik derken neyi kastediyor? Bu Karadeniz elektrik şeyi yok. Burada fişmonk var ama onlar hamsi kolay şeye basmak için, yasal hamsi tutuyorlar. Kolay şeye basmak için, yani voltörler aktarmaya basmak için kullanıyorlar. Onlar kullanırsa bilmiyoruz biz. Biz kullanmıyoruz. Bizim bir handikapımız bu e, geçen hamsi buradan hızlı geçiyor, geçiş yapıyor. Çünkü yuvaları bozuldu hamsinin. Yuva bozma nerede oldu? Gürcistan'da oldu, Abaza'da oldu. Abaza'ya gidenler nasıl gidiyor bilmiyorum. Yasal yollardan mı gidiyor, yasal olmayan yollardan mı gidiyor bilemiyoruz. Buraya yasal yollardan gidiyor. Biz dokuz santim tutuyoruz, onlar altı santim tutuyor. altı santimi de bizim buradan giden kardeşlerim dayatıyor. Orada hamsi fabrikası bir tane yoktu. Şimdi orada on tane hamsi fabrikası var. Hamsi fabrikasının çoğu da Türk kökenli iş adamlarının. Çok rant var ama bu orada bir iki sene daha devam ederse, hatta bu sene bile kalmadı hamsi. Bu sene karışık kuruşuk hamsiler var. Ben bana göre bana göre bir, o, bir, bir hafta sonra hamsi yirmi milyon lira satılırsa şaşmayın, ulaşmayın.
Peki e, Karadeniz'de böyle bir problem yok dediniz ama neden yok? Nasıl bir tedbir alıyorsunuz siz?
Bir tedbir, Allah tedbir alıyor. Tedbir yok ki. Neyin tedbiri var? Biz ince hamsi tutmuyoruz. Burada tutmuyoruz, tutamıyoruz. Sahil güvenlik bunu yasal Tarım, Tarım Bakanlığı bunu yasaklamış. Sahil güvenlik burada bayağı bir şey yapıyor, denetim yapıyor. Ama Marmara'da yok. Marmara'da hamsiyi nasıl tutuyorlar? Onu ben Cezayir Bey'e soruyorum. Bu kooperatif açık, açıklama yapmış ya. Nasıl tutuyorlar? Lambayla tutuyorlar. Lamba yasak. Lamba yakıyorlar. Hamsiyi kandırıyorlar. Radar tamam, radar Allah'ın şey takdirler, o bir şey tutacağız bunu. Eskiden kara radarlardı. Şimdi sonra radarlar var. Onlar hamsiyi bitirmez. Hamsiyi kaçıran lambadır. Bandırmalı kardeşlere soruyorum. Onlar orada katlediyor. Tamam, biz de burada katletmiyoruz ama bizim de hatamız var. Biz Abbas'ta Gürcistan'da katlediyoruz. Orada biz katletmiyoruz. Oranın kanunları katlediyor. Buna tedbir alınırsa biz başbakanımızdan, eski, yani eski başbakan, Cumhurbaşkanımızdan, Recep Tayyip Erdoğan'dan memnunuz. Niye memnunuz? Allah ondan razı olsun. Eğer mazotu, Ö T V mazot vermemiş olsaydı bu balık işini bayrağı çekmişti, hep iflas etmişti. Bu sektörde nereden baksan en aşağı yirmi bin kişi çalışıyor. Yazık günah değil mi bu ailelere? Ailelere beraber elli bin kişi buluyor bu.
Peki bu ince hamsi, yani bazen görüyoruz bunları kasalarında. Normalde bunun tutulması yasak.
Ya onlar çok ince, ya çok detaylı. Onlar yani kaçak der ki onlar az miktarda olan şeyler. Yükünden bahsediyoruz biz. Tonlarca hamsi. Orada tutulan hamsi ince hamsi. Yani ince hamsi bizde yüz on tane, yüz yirmi tanesi bir kilo gelen hamsi. Orada nereden baksa iki yüz yirmi iki yüz yirmi tanesi bir, bir kilo geliyor. Bu da ne, neye tekabül ediyor? altmış bin, yetmiş bin, yüz bin ton hamsiye tekabül ediyor. O yakalanmasa, ana, ana hamsi bunlar. Yakalanmasa iki yüz bin ton olarak Türkiye'ye dönüp gelecek tekrar bu hamsi.
Son olarak hamsinin nesli tehdit altında mı?
Tehdit altında tabii. Biz Tarım Bakanlığı'ndan, Koruma Kontrol Genel Müdürlüğü'nden Abhazya, Gürcistan'daki hamsinin yasaklanması demiyorum. Orada en azından tedbir alınsın, orada dokuz santime çıkarılsın. Ondan sonra bu hamsi çoğalır.
Peki, teşekkür ediyorum Turgay Bey. Evet, Trabzon'daki balıkçılar diyor ki biz hamsiyi normal yasal yollardan tutuyoruz, illegal bir işimiz yok. Ancak devlet bu konuda tedbir almalı diyor. Buradan da yetkililere sesleniyor. Can Okanar, söz sende.
Türkiye Halk Sağlığı Kurumu'nca yılın ilk altı ayında yapılan analizlerde yüz yirmi yedi firmanın damacana suyunda mikrop tespit edildi. Su alırken neye dikkat etmek gerektiği sorusu da doğal olarak gündeme geldi. A Haber muhabiri Bahar Cesur, doğal kaynak suyunun merkezi olan Kocaeli'nde bu sorunun cevabını uzman konuğuna soruyor.
Evet, Can Okanar, içtiğimiz suyun sağlıklı olması bizim açımızdan önemli. Bu yüzden de genellikle ambalajlı suları tercih ediyoruz. Ee, Türkiye Halk Sağlığı Kurumu da oldukça önemli olan bu konuyla ilgili çeşitli önlemler alıyor. Yine bu kapsamda çeşitli denetlemeler yapıldı Türkiye genelinde. Bu ülke genelinde beş bin yüz yetmiş sekiz numune incelendi. Fakat sonucun çok iç açıcı olmadığını söyleyebiliriz. Çünkü yüz yirmi yedi firmanın suyunda e, mikrop tespit edildi. Dediğimiz gibi bu konuyla ilgili çalışmalar sürüyor. E, firmalara bu çalışmaların ardından, yapılan denetlemelerin ardından da çeşitli cezalar kesildi. E, yaklaşık sekiz milyon beş yüz elli yedi bin gibi bir e, ceza kesildi bu yüz yirmi yedi firmaya toplamda. E, biz şu